1915'lerin Çanakkale'sine, Arıburnu'suna, Conk Bayırı'na, Zığın Deresi'ne, Anafartalarına bir git.
Kolun, süngünü tak, ön safa geçmiş bulun, yolun açık olsun, uğurlar ola.
Sen giderken ardından baktım, yüzünü gözledim. Doğduğundan beri yaptığım gibi seni izledim. Yüzüne çarparsa eğer.
Ezanımda alışıp tekbire, buldunuz mutluluk imanımla. Vatan düşman geldiğine pişman olacak. Göreceğiz. Ölsek de göreceğiz. Hepiniz bilirsiniz ki gökte asılı kandiller mekanımız olacak.
Hain eller, ak göğsüne kızıl kurşun sıktılar.
Koçtan olur. Elbet kurban koçtan olur kınasını yakarken. Ruhumuza gusül verdik sular zemzem akarken. Korkuları kefenledik gökyüzüne çıkarken.
İlçemiz Muharip Gaziler Derneği Başkanı Harun Saat, okulumuz Şehit Osman Ünal Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne verilmek üzere İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Umur Sağlam'a bayrak takdim edecektir.
Bu bayrağı şehit aileleri ve gaziler adına Milli Eğitim Müdürümüze hediye ediyorum.
Çok değerli kaymakamım, çok değerli hemşehrilerim, bu akşam gerçekten bize muhteşem bir gece yaşattıkları için hocalarımıza, öğrencilerimize çok teşekkür ediyorum. Bu çiçeği ben öğrencilerimiz adına, hocamıza, okulumuza veriyorum, takdir ediyorum. Çok sağ olun. Nice nice 18 Mart'ta Şehitler ve Gaziler Günü dileğiyle ben buradan tekrar şehitlerimizi Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize uzun ömür ve bugün yine Merzifon'da bir şehit cenazesindeydik. Havza'da yaşamış bir kardeşimiz. İnşallah böyle şehitlerimiz bir daha gelmez diyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.